Merhaba arkadaşlar. Evet, aklımızdaki kişiye bugün de beğenen, takip eden, yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak şunu soralım diyorum. Çünkü sizin yazdıklarınıza, sorularınıza göre ilerlemek istiyorum. Bir takım kolektifte daha evvelki partneriyle görüşenler, ex aşkını unutmamış gibi görünenler var. Acaba bu görüşmeler hani öyle normal bir soru cevap, bir eskiye dayanıklı bir şey mi, yoksa ex aşkını unutamadı mı? Tekrar onunla gönül ilişkisi, bir ilişkiyi yaşamak istiyor mu? Bakalım, soralım, öğrenelim. Açılımlar zamansız zamanadır. Tüm açılımlarım ne zaman karşınıza çıkarsa uyanları alın, uymayanları evrene iade edin arkadaşlar. Evet, soruyoruz şimdi aklınızdaki kişiye, sizin adınıza. Ex aşkını mı düşünüyorsun? Çünkü görüştüğünü, konuştuğunu hissediyorum. Belki yakaladınız, belki hala şüphe halindesiniz. Böyle bir şey, bir dostluk, bir soru, cevap herhangi normal bir şekilde mi? Yoksa tekrar onunla birlikte olmak, gönül ilişkisi, bir ilişki yaşamak mı istiyorsun diyelim. Evet. Bakalım, bakalım ne diyecek bize. Evet. Şimdi arkadaşlar, evet, ex partneriyle görüştüğünü bazı kolektifteki arkadaşlar mesajlara rastlayanlar var, yazıyorlar. Şüpheleri olup hani hiç somut elinde bir şey olmasa da öyle hissedenler var. Biz de bunun adına sorduk. Yani ex'le görüşüyorsun da görüşüyorsan hani normal bir birbirinize bir şey sormak, bir hatır, geçmişe dayanıklı bir merhaba mı, yoksa tekrar bir gönül bağı kurmak, bir ilişkiyi tazelemek, yaşamak mı istiyorsun dedik. O da şöyle söyledi açıkçası. Yok dedi, ben ekse öyle başladı. Yani geçmişe dönmek, tekrar aynı şeyleri yaşamak, onunla yani birlikte olmak istemiyorum. Zaten onunla birlikte olmak isteseydim, yani doğru kişinin o olduğuna karar verseydim, onunla birlikteliğimi ciddiyete taşırdım. Bir takım işlerle ilgili görüştüğünü, aklınızdaki kişinin işlerinde bir terslik, maddi kazancında, işlerinde bir terslik yaşıyor olabilir. Ex <coughs> olan kişiyle Ortak aynı işi yapıyor olabilirler. Bir iş paslaşması durumu olabilir. O yüzden görüştüğünü ifade ediyor. Yani hayat bana ağır geliyor. Beni böyle şüphelerinle, bu tür davranışlarınla geriyorsun. Farkındayım diyor. Bana bunları da ima etmeye çalışıyorsun zaten. Öfkeleniyorum. Yani sert çıkışlarım var. Böyle yapma. İyice anla, iyice emin ol. Ondan sonra bu şekilde yaklaş. Evet, ben arkadaş gruplarında olmayı, arkadaşlarımla geçmişten veya şu anda birlikte olup zaman geçirmeyi seviyorum. Fakat yani bazen bu ex de bu gruplardan yani içinde olabiliyor. Fakat hani dönmek, tekrar bir sevgi vermek, tekrar bir şeyleri denemek, hayır öyle düşünmüyorum diyor. Bu tamamen maalesef ki bunlar yani karşılaşabiliyorlar gibi, yani aynı iş kolunda olabilirler, aynı yerlerde yakın çalışıyor olabilirler. Yani bir karşılaşma ya da aynı ortak dostlardan dolayı. Ama yok yani şu an söylediği zaten istesem onunla yürürdüm, ciddiyete giderdim diyor. Bir takım maddi durumlar, yani birbirlerine bir alacak, verecek, iş paslama gibi gibi olduğunu söylüyor. Belki ona bir şeyleri eksik, hani bir ödemesi vardı, beraber bir şey aldılar veya işte vermesi gereken bir şeyler de varmış gibi olarak ifade ediyor. Yani tekrar bir gönül ilişkisi yaşamayı düşünmediğini söylüyor. Sen anlamadan, dinlemeden diyor, kendi kendine birden kararlar alıyorsun, veriyorsun diyor size arkadaşlar. Peki biliyorsunuz son olarak size karşı hislerini, ne söylemek istediğini bu kartlardan çekip söylemek çok hoşuma gidiyor. İki tane geldi. Anam belki de üç tane geldi. Üçünü de aldım, kabul ettim, düştü. Evet, mutsuzum dedi öncelikle. Sonra dedi ki beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Evet, demek ki bu kartların düşmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Evet, dedi ki yapamam, egomu yenemiyorum. Yani şimdi ben şöyle anlıyorum. Senin bu hareketlerin hani beni mutsuz ediyor. Hani senin istediğin kalıplarda yaşayamam. Fakat ben o kişiye de yani ilişki olarak dönmeyi düşünmüyorum. Ama yani sana da böyle çok açıklama yapmıyorum. Çünkü yersiz buluyorum bu hareketlerini. <clears throat> Karşılaşabiliyoruz. Ortak arkadaşlarımız yanı dediğim gibi belki de iş çevresi var. Ve onu mutlaka maddi olarak bunların birbirine bir ya bir geçmişten vermesi gereken bir şeyler var ya da iş kolunda bir şey satımında bir destekleri olacak. Size de hani aslında karşınıza gelse böyle değil de böyle, şöyle değil de şöyle dese, açıklasa onu da diyor ki hani bunu da ben yapamıyorum yani egoluyum. Böyle yaklaşıyorsun, ben farkındayım işte benim mesajımı onu bunu takip ediyorsun. Ben de aman diyorum diyor. Evet, hakkınızda hayırlısı olsun. Bakacağız zaten öyle bir gönül işine dönerse de Rabbimizin verdikçe görüyoruz, bakıyoruz, göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.